Minişler ve Poniler Anaokulunda iyi seyirler. Sonunda yeniden bir gün okullar açıldı. Oh, tamam, şimdi 9 saat yol yürüdükten sonra bir de sınıfı kontrol edip direkt gelmeye başlarlar. Sandalyelerimiz yerinde. Uyku yeri hazır. Oyuncaklar. Oyuncaklar da tamam. Masamız düzenli. Ceza sandalyesi burada. O sandalye orada. Tamam, hazırız. Aha, biri geldi. Merhabalar, ben kuzenim Pancake'i buraya bırakmak istiyorum. Saat 1.30'da alırım. Tamamdır, gel Pancake'cim, istediğini yapabilirsin. Boyama yapacağım. Boyama yapmak çok güzel. Bir tane çiçek, kalpler ve yıldız. Şimdi herhalde gak gak gelir. Geldi. Merhabalar, ben kardeşim Gak Gak'ı buraya bırakmak istiyorum. Saat 1'de alırım. Tamamdır Gak Gak, gel, istediğini yapabilirsin. Ağaçta oturacağım. Şu ağacı çok seviyorum ya. Böylesine oturup boş boş düşünüyorum. Ne kadar zevkli. Şimdi son olarak kesin pembe gelir. Şimdi geldi. Merhabalar, ben kızım Pembe'yi buraya bırakmak istiyorum. Bir çeyrekte alırım. Bir çeyrek mi? Biri çeyrek geçe demek istedi herhalde. Neyse de. Pembeciğim, istediğini yapabilirsin. Oyuncak oynayacağım. Bakalım herkes burada mı? Pankek, gak gak ve pembe. Herkes burada. Vallahi rahatladım herkes burada olduğu için. Gideyim ben de oturayım. Sıkıldım ya, boyama yapacağım. Şunu toplayayım. Merhaba Pankek. Sen çiçek mi çizdin? Ben de seni çizdim bak. Ben beyaz değilim ki. Öğretmen düştü. Öğretmenim, öğretmenim iyi misiniz? Ay, öğretmen öldü. Öğretmenim. Bir saniye. Püh, çok ödev verdi içinde. Püh. Bu da bize oynatmadığı içinde. Burada öğretmen bayılmış. Sen kadının yüzüne tükürüyorsun ya. Hocam. İyiyim çocuklar, iyiyim. Ya tek boynuzlular da oluyor o öyle alikornlarda. Neyse siz gidin yerlerinize hadi. Olur mu öğretmenim, siz hastasınız. Biz şöyle başınızdan ayrılmayacağız. Pembeciğim gerek yok. Ayrılmayacağız. Pembeciğim git oyna, yoksa ceza alacaksın. Cezaya katlanamam. Hıya. Bakın öğretmenim, çok güzel oynuyorum. Aferin Pembe. Neyse, öğretmen pek umurumda değildi.
Sırtıma bakayım, bir şey mi var? Siz ne bakıyorsunuz ya? Neyse. Pinky, ben Pinky demişim ya. İngilizceye gitti kafam. Kafam konuşamıyorum. Neyse. Bak bu resim olmamış. Ben beyaz değilim çünkü. <laughs> Al. Ben beyaz değilim, tamam mı? Küstüm sana, darıldım. Resmim. Al. Birazcık uyuyacağım. Daha rahatlarım. Pis pony. Ponilerden ne bekliyorsan. Öğretmenimiz de poniydi değil mi? Neyse, sadece oturacağım. Devam edecek.